Güneş sistemimizin ikinci gezegeni olan Venüs, gökyüzündeki en parlak cisimlerden biri olarak dikkat çeker. Öyle ki karanlık bir gecede onu yıldız sanmanız işten bile değildir. Parlaklığı, büyüklüğü ve dünyaya olan benzerliği nedeniyle yüzyıllarca dünyanın ikizi olarak adlandırıldı. Ancak bu benzerlik yalnızca yüzeyseldir. Çünkü Venüs, Güneş sisteminin belki de en tehlikeli, en düşmanca yüzey koşullarına sahip gezegenidir. Parlak görkeminin ardında asit yağmurlarının hiç durmadan yağdığı, yüzey sıcaklıklarının kurşunu bile eritecek seviyelere ulaştığı bir sera cehennemi gizlidir. Ama tüm bu zorlu koşullara rağmen Venüs, bilim insanları için bitmeyen bir merak kaynağı olmayı sürdürüyor. Hatta bazılarına göre yaşam olasılığı açısından hala göz ardı edilmemesi gereken bir yer. Dilerseniz videomuza geçmeden önce kanala abone değilseniz bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basarak bunu bize de gösterebilirsiniz. Konumuza dönersek Venüs, dünyaya en çok benzeyen gezegenlerden biri. Büyüklüğü, kütlesi ve yapısı dünyayla neredeyse aynı. Ancak bu benzerlik yüzey koşullarında tamamen tersine dönüyor. Venüs'ün yüzey sıcaklığı ortalama 462 derece santigrattır. Bu, Merkür'den bile yüksek. Oysa Merkür, Güneş'e daha yakın. Bu çelişki tek başına Venüs atmosferinin ne kadar sıra dışı olduğunu gösteriyor. Bu sıcaklığın temel sebebi Venüs atmosferinin %96'ının karbondioksitten oluşmasıdır. Karbondioksit, ısıyı tutan güçlü bir sera gazıdır. Venüs'te bu gazın yoğunluğu o kadar fazladır ki Güneş'ten gelen ışınlar yüzeye ulaştıktan sonra tekrar uzaya kaçamaz. Isı içeride birikir, birikir ve atmosfer bir ısı tuzağına dönüşür. Bu olaya koşulsuz sera etkisi denir. Ayrıca Venüs'ün atmosferi sadece sıcak değil, aynı zamanda kimyasal olarak da düşmanca. Sülfürik asit bulutları gezegeni kaplar. Bu bulutlar görünürlüğü azaltır ve aynı zamanda güçlü asit yağmurları oluşturur. Ancak bu yağmurlar yüzeye asla ulaşmaz çünkü düşerken buharlaşırlar. Venüs'ün yüzeyi kalın atmosferi nedeniyle doğrudan gözlemlenemiyor. Radar verileriyle elde edilen bilgiler karşımıza olağanüstü bir manzara çıkarıyor. Venüs, yüzeyinin büyük bölümüyle volkanik faaliyetlerin damgasını taşıyor. Gezegenin yaklaşık %80'i lav akıntılarından oluşan düz arazilerle kaplı. Magellan, uzay aracıyla elde edilen radar görüntüleri binlerce volkan konisi, kalkan volkanlar ve çatlak sistemleri ortaya koydu. Dahası bazı radar verileri bu volkanların hala aktif olabileceğini düşündürüyor.
Dikkat çekici bir başka detay. Venüs yüzeyinde neredeyse hiç krater yok. Bu durum yüzeyin jeolojik olarak genç olduğunu gösteriyor olabilir. Bazı teorilere göre birkaç yüz milyon yıl önce Venüs küresel bir volkanik yeniden yüzeylenme geçirdi. Bu olay yüzeyin tamamının lavlarla kaplanıp eski izlerin silinmesine neden olmuş olabilir. Venüs, Güneş sisteminde kendi ekseni etrafında ters yönde dönen tek gezegendir. Eğer Venüs'te olsaydınız Güneş'in batıdan doğduğunu ve doğudan battığını görürdünüz. Ayrıca bir günü bir yılından daha uzundur. Venüs kendi etrafında bir dönüşünü yaklaşık 243 dünya gününde tamamlar. Oysa Güneş çevresindeki turunu 225 günde bitirir. Bu tuhaf hareketin nedeni tam olarak bilinmiyor. En güçlü teorilerden biri Venüs'ün geçmişte dev bir çarpışma yaşadığı ve bunun dönüş yönünü tersine çevirdiği yönünde. Diğer bir olasılık, kalın atmosferin gezegene uyguladığı gelgit sürtünmesiyle dönüş yönünün zamanla tersine dönmüş olması. 2020 yılında yayımlanan bir bilimsel çalışma, Venüs atmosferinde fosfin gazına rastlandığını iddia etti. Fosfin, dünyada genellikle anaerobik yani oksijensiz ortamda yaşayan mikroorganizmalar tarafından üretilir. Bu nedenle fosfinin tespiti bazı bilim insanları tarafından Venüs'te yaşam olabileceği ihtimaline işaret eden bir ipucu olarak yorumlandı. Ancak bulgular oldukça tartışmalıdır. Teleskopların kalibrasyonu, ölçümlerin doğruluğu ve atmosfer modellemeleri gibi teknik detaylar üzerine ciddi eleştiriler getirildi. Bazı araştırmacılar fosfin sinyalinin gerçekte atmosferik bir parazit ya da sinyal işleme hatası olabileceğini savundu. Bugün itibarıyla fosfinin gerçekten Venüs atmosferinde var olup olmadığı hala kesinlik kazanmamıştır. Ancak bu olay bilimsel sürecin doğası hakkında önemli bir örnek teşkil eder. Bilim, hipotezlerin test edilmesi, eleştirilmesi ve gerektiğinde terk edilmesi sürecidir. Venüs'e ulaşmak teknolojik olarak oldukça zordur. Yüzeye inen uzay araçları yüksek sıcaklık ve basınç nedeniyle kısa sürede işlevini yitirir. Sovyetler Birliği'nin Venera programı bu zorlu koşullarda bile Venüs yüzeyine başarılı inişler gerçekleştirmiştir. 1970'te gönderilen Venera 7, yüzeyden veri göndermeyi başaran ilk uzay aracı oldu. Ancak yalnızca 23 dakika dayanabildi. Bir düşünün, sadece 23 dakika. Daha gelişmiş olan Venera 13 ise renkli fotoğraflar gönderdi fakat o da bir saatten fazla çalışamadı. Bu görevler Venüs'ün keşfi açısından önemli kilometre taşlarıdır. Radar haritalama açısından ise NASA'nın Magellan uzay aracı büyük ilerlemeler sağlamıştır.
Günümüzde Venüs'e dair yeni görevler planlanmaktadır. NASA'nın Veritas ve Da Vinci projeleri, ESA'nın Envision misyonu gibi girişimler, Venüs'ün iç yapısını ve atmosferini daha detaylı incelemeyi hedeflemektedir. Venüs ve Dünya birbirine çok benzer başlamış olsalar da evrim süreçleri tamamen farklı yönlere sapmış. Bunun temel nedenleri arasında atmosferik gelişim, manyetik alan eksikliği ve tektonik plakaların yokluğu sayılabilir. Venüs'te su döngüsü oluşamadı. Su buharı ultraviyole ışınlarla parçalanarak hidrojen uzaya kaçtı. Karbondioksit birikti, bu da sera etkisini körükledi. Ayrıca dünyadaki gibi karbonu sabitleyen levha tektoniği Venüs'te yoktu. Bu yüzden karbondioksit atmosfere hapsoldu. Bu farklılıklar benzer gezegenlerin nasıl bambaşka evrim yollarına sapabileceğini gösteriyor. Venüs yüzeyine insan göndermek günümüz teknolojisiyle mümkün değil. Ancak atmosferin yaklaşık 50 kilometre yukarısındaki tabaka, sıcaklık ve basınç açısından dünyaya oldukça benzer. Bu yükseklik yüzen şehirler fikrinin doğmasına yol açtı. Bu fikir ilk kez 1970'lerde NASA tarafından ortaya atıldı. Sülfürik asit bulutları nedeniyle korunma zorlu olsa da basınç ve sıcaklık açısından bu yükseklik yaşanabilir sınırda. Tabii ki enerji üretimi, oksijen, gıda, uzun vadeli yaşam gibi pek çok bilinmeyen hala çözülmemiş durumda. Ama fikrin bilimsel temelleri tamamen hayal ürünü değil. Venüs, gezegen bilimi için eşsiz bir örnek. Kontrolsüz sera etkisi, iklim değişikliği çalışmaları için doğal bir laboratuvar görevi görüyor. Ayrıca Dünya neden böyle kalabildi sorusuna da yanıt ararken Venüs'ü incelemek büyük önem taşıyor. Venüs ayrıca dış gezegen araştırmalarında referans olarak da kullanılıyor. Özellikle sıcak, kayalık ve yoğun atmosferli dış gezegenler gözlemlendiğinde Venüs ile karşılaştırmalar yapılır. Venüs, yaşamak için bir cehennem ama bilimsel açıdan bir altın madeni. Onu anlamak yalnızca bu gezegeni değil, aynı zamanda dünyanın potansiyel kaderlerini, diğer gezegenlerin nasıl evrilebileceğini ve hatta yaşamın sınırlarını anlamaya da yardımcı oluyor. Gökyüzünde parlak bir yıldız gibi görünse de Venüs bize bilimsel anlamda şunu hatırlatıyor. Evrende sadece yaşanacak yerleri değil, yaşanamayacak yerleri de incelemek zorundayız. Çünkü onlar neyin mümkün olmadığını göstererek mümkün olanın ne kadar değerli olduğunu anlatır.